Libya'da genelde çatışma, dışarıdan okuduğunuz zaman özellikle Libya'yı, özellikle Batı medyasında çatışmanın taraflarını işte Hafter ve onu destekleyen seküler, liberal güçler, diğer tarafta da İslamcı gruplar olarak tasnif etme eğilimi var. Fakat sahaya baktığımızda böyle bir durum karşımıza çıkmıyor. Şimdi biraz Libya'yı tanımamaktan kaynaklanıyor. Çatışan taraflara baktığımızda tamam, bir tarafta Müslüman kardeşlere yakın gruplar var ama onlarla birlikte savaşan kabileler de var. Yani kabilelerin üst kimliği kabile. İslamcılık, ne bileyim herhangi bir ideoloji değil. Kabile birlikte hareket ediyor ki aslında birçok Libya'yı yakından takip eden, gerçekten içeriden takip eden insanın söylediği bu ayrımın ana belki dinamiği Libya'da o devrime karşı, devrimde Kaddafi ile birlikte hareket edenlerle sessiz kalanlar, çok fazla devrim o çatışmalara katılmayanlar bir tarafta, diğer taraftan da devrimin belki de dinamosu rolünü üstlenen aktörler arasında. Yani en geniş kategori bu.
Evet.
Bu kategorinin içerisinde işte İslamcılar da var, liberaller de var, sekülerler de var ama en geniş ayrım dediğim gibi bu. Gerçekten de çatışmanın dinamiklerini anlamak istiyorsak biraz sanki bundan konuşmalıyız.
Öte yandan bu çatışma sürecinde herkes denetim altına aldığı bölgeyi veyahut da gücü bırakmak da istemiyor. Sıkıntının bir kısmı oradan kaynaklanıyor.
Hı hı.
Bir grup bir havalimanını kontrol ediyor. O havalimanını herhangi bir şekilde bir ordu yetkilisine veyahut da bir siyasi otoriteye vermek istemiyor.
Hı hı.
Hangi grup, hangi milis topluluğu hangi yeri kontrol ederse orada bir egemenlik.
Bunların önemli bir kısmı milli orduya katıldı biliyorsun bu süreçte. Yani artık milislik bir devlet memurluğu için garanti haline dönüştü.
Evet, şekli, evet.
Evet.
O bakımdan yani zaten bir dönem şu vardı. Hiçbir kurum işlemiyordu ama Merkez Bankası işliyordu. Merkez Bankası herkese maaşları ödemeye devam ediyordu.
Tabii.
Yani her iki hükümetin de memurlarına maaş ödemeye devam ediyordu.
Hı hı.
Çünkü belli bir miktar para var. Bahsettiğimiz ölçüde bir petrol geliri söz konusu.